Selam dostlar. Yaşam Çadırı'ndan herkese merhaba. Daha önceki videolarda bu çadırdan bahsetmiştim. Kurulumunu da çekeceğimi söylemiştim. Fakat kurulumunu tek olduğum için ve çok az bir kısıtlı zamanım olduğu için çekemedim. Hem kurulum yapmak hem videoyu çekmek zor geldi açıkçası. Ama şu anda size çadırı anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu çadır Arpenaz, arkada da görünüyor, Base M modeli. Ben bu çadırı Decathlon'dan aldım. Çadırın özelliklerine gelirsek, çadırın iç ölçüleri iki buçuğa iki buçuk, beş metrekare. Tavan yüksekliği de iki on beş. Başka Decathlon'da bu tür satılan çadırlardan, e, tavan yüksekliği en yüksek olan çadır. Bir oda hissi veriyor. İçinde yatmak çok zevkli. Sineklikleri sayesinde içeriye herhangi bir sinek, böcek, haşere almıyor. Rahatlıkla bunun içinde yatabiliyorsunuz. Üç tarafında da, e, açılır pencereleri var. E, ben bu çadırın buraya kurulumunu yaptım. Daha önce bu betonu atmıştık. Alt zemin çok engebeli olduğu için beton attık. Beton kurudu. Kalıp tahtalarını çıkarttık ve bu çadırı kurdum. Bu çadır en az bir buçuk iki haftadan beri burada. Ve ben, e, hemen hemen iki günde bir veya, e, üç günde bir geliyorum ve bunun içinde zaman geçiriyorum. Betonu attıktan sonra daha hiç kalmadım ama kalacağım. Şimdi biraz size çadırı tanıtayım. Çadırı komple kapatayım. İlk başta iç görünümünü göstereceğim. Ondan sonra da dışarıdan görünümünü göstereceğim. Şimdi burada bir penceremiz var. Bu penceremiz bu şekilde kapanıyor. İki tarafında fermuar var. Burada da bir penceremiz var. Bu hem pencere hem de kapı olarak geçiyor. Şimdi dışarıdan da göstereceğim onu. Bu şekilde kapatalım. Bir penceremiz de burada var. Normalde çadırın giriş çıkış kapısı burası. Burası ama burası balkon olduğu için ben genelde burayı kullanıyorum. Burada da bir tane tentesi var. O da güneşlik. Onu da göstereceğim size az sonra. Böyle bir sinekliği mevcut.
Evet. Çadırımız bu şekilde kapalı. dört tane dışarıda, dört tane de içeride olmak üzere toplam sekiz tane kazığı var. Ama bunun içinden çıkan kazıkları çok küçük olduğu için ben bunlara ayrıyetten kazık aldım. elli santimlik. Bunlara saplama da diyorlar, T şeklinde. Onlar da şu şekilde yaptım. Bu demir elli santim kadar aşağıya giriyor. Ben bunları betonun içine soktum ve, e, buradaki, e, T'ye şuradaki ayağa bağladım. Onun haricinde bir de iplerle bağlı. Onu da gösterelim. İç ve dış olmak üzere toplam sekiz tane kazığı olması gerekiyor. Bir de buradaki kazığı betona, yani buraya beton atarken kazığı içine bıraktım. O şekilde dondu. Buradan da iç ayağını, buradan da dış iplerini. Bu kazık da elli santim yine. Bunu da aşağıya çaktım. Dolayısıyla rüzgarda herhangi bir problem yaşamıyorum. Geçen bayağı bir fırtına vardı. Ee, çadır alıp başını gitmedi açıkçası. O yüzden eğer böyle bir şey düşünüyorsanız sizin de içinden çıkan, e, kazıkları değil de ayrıyeten böyle kazıklar alıp, e, özellikle toprak yumuşaksa, yani yumuşak zemine kuruyorsanız, bizim bu top, buradaki toprak biraz yumuşak olduğu için dolayısıyla o küçük kazıklar tutmuyor. En ufak bir gerilmede kazık hemen çıkıyor topraktan. Etrafında dolaşalım. Bu tarafı açılmıyor. Bu tarafı kapalı tamamen. Diğer üç bölümü açılıyor. Burada da yine aynı şekilde kazıklarımız var. Gerdirme kazıkları. Kapı tarafı burası. Burası da cam tarafı. Şimdi buraya böyle bir aparat, buraya böyle bir aparat yaptık. Bu aparat çadıra dahil değil. Bunu anlatayım neden yaptığımızı. Şimdi biliyorsunuz Yaman'ın kulübesi burası. Yaman'ı gece giderken bağlıyoruz. Fakat Yaman'ın şu anda dişleri kaçın, kaşındığı için e, buradaki çadırın iplerini yiyor ve koparıyor. Biz ipini ona göre ayarladık. Böyle bir aparat yaptık. Dolayısıyla buradaki ipe ulaşamıyor. Eğer bunları kemirirse e, en ufak bir rüzgarda çadır alıp başını gidebilir. O yüzden böyle bir aparat yaptık ki ipe erişemesin diye. Çadırın şekli bu şekilde. Şimdi içini de göstereyim size. Nasıl açılıyor? Açılımını da bir görelim.
Şimdi öncelikle burada bir güneşliğimiz var. Bu güneşlik için ayrıyetten iki tane kazık almak gerekiyor, iki metre kadar. Ama bu kazıklar çadırı alırken çantanın içinden çıkmıyor. Onları ilave almak gerekiyor. Ama ben onlara gerek duymadım. Bunları iplerle çözdüm. Bir ipi tuvaletin üstüne bağladım. Bir tanesini de e, bahçenin betonuna bağladım. Şimdi onları da göstereyim size nasıl olduğunu. Gayet de güzel oldu. Alamadım. Bir daha alayım. Evet, yakaladım. Biraz rüzgarlı bugün hava. Evet. Bu şekilde bir gölgeliği oluyor. <clears throat> Burada da sinekliği var. <clears throat> Ama burası kapı tarafı değil. İsterseniz kapıya gidelim. Kapıdan giriş yapalım. Kapımız dışarıdan da açılıyor. Şurada fermuarı var. Fermuarını bu şekilde açtığımda, evet, kapımız bu şekilde. İçerisi biraz dağınık, kusura bakmayın. İsterseniz kapıyı açık bırakmak istiyorsanız şu şekilde katlıyorsunuz. Burada aparatları var. Onları takıyorsunuz. Şu şekilde kapı açık kalabiliyor. Normalde giriş çıkış bu taraftan. Ama ben burayı kullanmıyorum çünkü güneş buradan vurduğu için yakıyor. Şimdi çadırın içine girelim. Şimdi kapıyı kapatacağım. Sineklikleri açacağım. Evet, kapının üstünde de burada bir sinekliği var. Ayrıyeten açılıyor bu. Bunu bu şekilde açıp şöyle katlayıp bu şekilde içine koyabiliyorum. Burada da yine bir penceresi var. Bunu da bu şekilde açıp şöyle katlayıp içine koyabiliyorum. Bir penceremiz de burada var.
Bu penceremizi de aynı şekilde açıp böyle katlayıp içine koyabiliyorum. Ben burayı da açıyorum. Buranın sinekliğini de açıyorum. Bu şekilde bunu da katlayıp burada çantası var bir tane. O çantasının içine koyuyorum. Evet, çadırımız bu şekilde. Gayet ferah. Decathlon'daki e, en havadar çadır diyebilirim. Normalde diğer çadırlarda e, internette okuduğum yorumlara göre sabah içinde duramıyormuşsunuz. E, yani çok sıcak olduğundan bahsediyorlar. Ama bunun üç tarafı da açık olduğu için ve pencereleri çok geniş. Artı şu sineklikler muazzam işe yarıyor. E, hafif rüzgarda e, içerisi gayet serin oluyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir çadır. Onun haricinde anlatabileceğim başka başka bir şey yok açıkçası. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.